Silent Hill F'in hikayesi bildiğin Türkiye. Neden mi? Hemen anlatayım. Ama önce bu videoyu izlemeden önce Sneaky'nin Silent Hill F videosunu izleyin. Her 3 dakika ama tüm hikayeyi oradan öğrenebilirsiniz. Bu videoda daha çok o videodan edindiğim bilgilerle Türkiye'ye ne gibi katkısı olur, Türkiye'yi neler benzettim, bunun gibi. O yüzden ilk önce o videoyu izleyin ama eğer siz daha önceden o videoyu izlediyseniz direkt bu videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, bu oyun bildiğin Türkiye'deki olaylara referans alıyor. Çok büyük benzerlikleri var. Aile baskısı, alkol, kardeş kıyaslama, kıskançlık, çocuk psikolojisi, uyuşturucu. Yani kısacası bir çocuğun nasıl etkilenebileceğini her yönden anlatıyor. Ülkemizde maalesef çoğu ebeveyn çocuk psikolojisinin olmadığını, sürekli abileriyle, ablalarıyla veya komşularıyla karşılaştığı, doğar doğmaz elinde telefon verip sonra büyüyünce baktığı için söven milyonlarca şerefsiz ebeveyn var. Bunun sonuçlarını biliyorsunuz zaten. Yok sonra suça sürüklendi deyip salıveriyorlar, neyse o konuya hiç girmeyeceğim. Şu an ebeveynlerin geri kafalarını konuşacağız. Biliyorsunuz oyunda Hinako'nun bazı notlarını buluyoruz ve bu notların birinde canavar olup ailesini kastetmek istediğini söylüyor. Bu çocuğun içindeki kızgınlığını simgeliyor. O kadar şeye maruz kalıyor ki sinirden kine dönüşüyor. Ve bu daha çok yere bir ve bir sürü örneği var. Mesela arkadaşı şunun ona uyuşturucu vermesi fark etmeden ilaç diye verip uyuşturucu veriyor. Sonra Rinko'nun aşk için Hinako'dan kurtulmaya çalışması, zorbalaması. Yani oyun bildiğin Türkiye'deki çocukların psikolojisini gösteriyor. Çocukların nasıl etkilendiğini, nelerleri içeride tuttuğunu, ebeveynlerin sabit düşüncelerini, her şeyi anlatıyor. Ve bence bu oyun çocuk psikolojisine giden ebeveynlerin, bakın çocuklara değil, sadece ebeveynlerin kesinlikle oynatılmalıdır. Yani siz bu oyunu çocuk psikiyatristleri, psikolojiye falan gönderin, psikologlara falan gönderin. Eğer bir aile çocuğun psikolojik sorunu varsa ve o aile aynı bu özelliklere uyuyorsa gidin bu oyunu sonuna dek oynatın. Çocuğun neler düşündüğünü anlayabilir ve onları yapmaktan vazgeçebilir. O da umarım. Bir de Kırmızı Oda'yı da izlesinler. Çünkü Türkiye'nin gerçek yüzünü gösteren en iyi dizi. Mesela bir bölümde Duygu adındaki bir kız gelir ve başından geçenleri atmaya başlar. Annesi okulda başarılı olduğu için kızının da başarılı olmasını ister. Sürekli onu zorlar, kızlar psikolojik baskıda bulunur. Duygu da gitgide kin besler. Kendine zarar vermeye başlar, hatta bir keresinde intihar etmeye kalkar. Sonra biriyle tanışır. İsmini hatırlayamadığım için ona biri deyip geçeceğim.
Duygu biriyle çok iyi anlaşır. Sonra biri ondan para ister. Duygu da düzenli olarak verir ama sonra biri Duygu'dan fotoğraflarını ve video çekmesini ister. Duygu da bunu yapar ama sonra o biri eğer para vermezse bunları paylaşacağını diye tehdit eder. Sonra bunlardan sonra Duygu çıkar, ailesi gelir, psikologla konuşmaya başlar. Hani başta kibirli gibi yaklaşır, önemsiz görür ama olayları duyduğunda anne ve baba bayağı endişelenir. Çünkü bunu fark etmediklerini, böyle bir şey olabileceğini düşünmediklerini, sadece ders çalıştığını istedik. Burada da ebeveynlerin zihnini çok daha iyi anlarız. Çocukların hiçbir şeyden etkilenmeyeceğini, sonrasında bir şey olmayacağını sanarlar. Ama aslında olay çok farklıdır. O yüzden buradan ebeveynlere ve psikologlara sesleniyorum. Eğer böyleyseniz ve ya da böyle davranan aileler tanıyorsanız kesinlikle Silent Hill F'i oynatın, oynayın. Kırmızı Oda'yı da izletin, izleyin. Sonra da bunun çok yanlış olduğunu suratlarına çarpın. Yoksa böyle olmaya devam edecekler. Ama Allah'tan benim ailem öyle değil. O konuda çok şanslıyım ben. Neyse. Konami'ye buradan bize bu oyunu verdiği için çok teşekkür ediyorum. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsan ve devamının gelmesini istiyorsan like atıp abone olabilirsin. Sonraki videoya kadar görüşmek üzere.